Smeagol'un evinden herkese merhabalar. Amazon Prime Güç Yüzükler'in ikinci sezonunun fragmanı yayınladı. E doğal olarak bu haftanın videosu da Amazon Prime Güç Yüzükleri ikinci sezon fragmanı. Doğal olarak çok fazla bir şey yoktu ama bunlar tanıtım oldukları için zaten çok uzun olmamaları gerekiyor. Bir nevi heyecanlandırması gerekiyordu. Ve doğal olarak heyecanlandırdı. Niye? Çünkü diziye Ian McKellen'ın, Viggo Mortensen'in ve Orlando Bloom'un katıldığını gördük. Ve daha sonrasında Sauron'un aslında yok ya, nereden katılacaklar? <laughs> Alakası yok. Ama en azından bir değişiklik olması, bazı karakterlerin biraz daha oturmuş gözüküyor olmaları da hoşuma gitmedi diyemeyeceğim. Bu arada ben fragmandan çok memnun kaldım. Bunu söyleyeyim. Şimdi videoyu yaparken arkaya da arada böyle bir getiririz görüntüleri ama sabit olarak getiririz veya hareketli getiririz bilmiyorum ama getiririz elbet. Ancak benim için bir fragmanın heyecan vermesi önemli. Ben ilk sezonun fragmanını gördüm. Bana çok sakin, bol C G I, o o o filan dedirten bir görüntüsü vardı. Ne şehir çok mantıklı geldi, ne gemilerin tarzı, Tarihsel referans olarak mantıklı geldi. Ancak bu sefer benim kriterlerime uyan bir fragmandı. Aksiyonu bol, heyecanı bol, devamlı geçişleri olan ve ortaya çıkacak olduğunu varsaydığım karakterlerle biraz daha heyecanlandım. Aynı zamanda da bir Tolkien meraklısı gibi değil, fantastik dizi sever gibi baktığımda da bayağı doyurucu buldum. on numara beş yıldız bir fragmandı. Ben ikinci sezondan ümitliyim. Birinci sezona göre çok daha fazla bir gelişme olacağını, çok daha fazla bir doyum vereceğini düşünüyorum bu ikinci sezonun. Neden? Çünkü bu işler böyledir. Yavaş yavaş üstüne koya koya yaparsınız. Belli noktadaki rollerin değişmesi, gelen giden derken elbette ki bu rayına oturacağı bir nokta olacaktır. Şimdi hemen arada bir parantez de açalım. Neden? İşte iki bin yirmi altı işte Hunt for Gollum, Gollum bazlı bir Yüzüklerin Efendisi filmi. Çok açık fikrimi söyleyeyim. Dizinin ikinci sezonu o filmden daha ümit verici. Çünkü yani genel olarak tamam, bir hikaye bir şeyler katmak apayrı bir şey, apayrı bir hikaye yaratmak o işte oldukça değişik bir durum. Şimdi bir akışa baktığınızda işte Yüzük Kardeşliği, İki Kule, Kralın Dönüşü diye bir üçleme ortaya çıkıyor. O üçlemenin içine siz filmde bir şeyler ekliyorsunuz. Buraya kadar sıkıntı yok. Değişiklikler olabilir. Niye? Çünkü ana alterin üzerindesiniz hala. Orada isterseniz aracın camını açarsınız, isterseniz korna açarsınız, ister hızlı ister yavaş gidersiniz. Bu apayrı bir konu. Ancak Gollum üzerine kurulu bir Yüzüklerin Efendisi filminin Amazon Prime'ın Güç Yüzükleri dizisinden çok daha farklı olmayacağını düşünüyorum. Niye? Siz sıfırdan bir hikaye yapıyorsunuz. Nereden buraya atladık diyorsunuz? Şimdi çift taraflı bir video olsun. Biraz Amazon Prime'ın trailerını konuşalım. Biraz da bu iki bin yirmi altı yılında Peter Jackson'ın da içinde olduğu bir kadronun, ki sanırım Philippa Boyens asıl yazan kişi olacak. İşte orada Andy Serkis yönetecek falan falan gibi hikayeler var. Biraz da ona dokunalım istedim. Ee, çok açık söyleyeyim, hani sizin Gollum üzerine yarattığınız veya Smeagol üzerine yarattığınız bir hikayeden e, bilemiyorum. Dediğim gibi en fazla Amazon Prime gibi bir şey çıkar. Çünkü her ne kadar konsepte, hikayeye, evrenine, Tolkien evrenine hakim olsanız dahi olmayan bir şeyi ortaya çıkartıp olmuş durumdaki bir evrene uyarlamanız çok daha zor. Burada hatta şöyle bir eleştireyim. Hobbit çekildi. Adam Hobbit'te aslına bakarsanız akış aynı ama olayları çok farklı yerlere getirdi. Kıyametler koptu. Bol C G I, bu film böyle olmaz filan dendi ki şimdi doğal olarak Gollum'da C G I'nin dibine vurulacağı garanti. Niye? Çünkü daha önce Andy abi atlayıp zıplıyordu ama aradan yirmi sene geçti. otuz yaşındaysa şu an elli yaşında. Artık o eski Gollum performansı zor. E bu durumda da ne olacak? Doğal olarak bilgisayarın yardımına koşacağız. O da size ne verecek? Bir nevi bir Hobbit, bir nevi bir güç yüzüklerine dair bir dizi olan Amazon Prime'ın dizisi tadında bir şeyler verecek. Hemen o noktada şuraya giriyorum. Neden Tom Bombadil üzerine bir şey yapılmıyor? Eğer illa bir şey yaratacaksanız Tom Bombadil'e gidin. Hem bilinmeyeni çok. O yüzden sizin koyduğunuz o Yeni detaylarda belki yakalayabileceği bir kitle yaratır. Roverand'ı mı çekin ya? Hem farklı hem değişik olur. Devamlı aynı şeyin üzerine gitmenin anlamı var mı? Atru ve Itru'nun şarkısı var mesela. Değişiklik olabilir de. Diyelim ki riske girmek istemiyorsunuz. Gondolin'in düşüşü var. Hikaye on numara. Görsel malzeme kitabın içinde deli gibi var. Sadece yedi tane elf hanedanı var orada. Kullan dur. Bunun gibi örnekler arttırılabilir. Biliyoruz ki Tolkien evreninde birçok hikaye var. Niye tekrar Gollum? Ha diyelim bir karakter seçeceksiniz. Glorfindel. Niye olmasın? Círdan. Neden olmasın? Hadi diyelim biraz daha böyle bilgisayar destekli bir şey istiyorsunuz. Ancalagon, Glaurung, Smaug. Hikayesini anlatabileceğiniz birçok olay, birçok karakter var ama tabii popüler kültür objesi haline geldiği için doğal olarak en tutarlı Gollum Smeagol karmaşasına girip onu hikayesinin içinde de bu arada yani Deagle'la beraber yüzüğü buluyor. Sonraki bir değişim hani ne gibi bir farklılık yaratılabilir? Sonuçta bu sofistike bir karakterden bahsetmiyoruz. Bunun yaşadığı yer karanlık mağara. Orada yüzüğün etkisi değişiyor. Ne katılabilir bilmiyorum ama merakla bekliyorum çünkü kadronun kredisi çok. Referansları iyi. Belki de tamamen bu laflarımı yutturacak derecede iyi bir proje çıkacaktır. Ona da kollarımız açık bir şekilde beklenti durumundayız. Sevinçle kucaklarım. Zaten keyifli bir detay. Açıkçası Smeagol'ın veya Gollum'un piyasaya çıkan ürünleri olması benim işime gelir. Sonuçta Smeagol'ın evindeyiz şu an. Evet, bu hafta bu arada hemen bir de parantez açayım. Yorumlardan bir tanesinde çok güzel bir cümle çıktı. Sizin gibi de, de diyorlar mallar bu ürünleri aldığı sürece bize ne iyi oyun çıkar ne de iyi film çıkar diyorlar Tolkien evreninden. Ben ve benim gibilerden bahsediliyor bu noktada. Koleksiyon yapan tiplerden. Yalnız şöyle bir durum var. Projelerde çok ince bir ayar vardır. Bir film çektiğiniz vakit filmin yan ürünlerini de hazırlayarak çekersiniz. Çünkü bu total bir pakettir. Mesela Walt Disney bir proje yaptığında onun yanında çıkaracağı ürünleri baştan hazırlar. Ve o ürünlerin satışı için yapılır bu tür projeler. Yani mesela cümlenin içi güzeldi. Hani daha iyi oyun çıkmamış. Herhalde oyunları bedavaya dağıtıyorlar. Anladım. O öyle bir durum var. Neyse, bunu da hemen buradan açıklayayım. Genel olarak bizdeki tabii dizi kalitesi, film kalitesini düşününce normaldir. bin dört yüz elli üç Fetih, yani İstanbul'un fethi, bir dönem kapanır, bir dönem açılır. Çok önemli bir filmdir. İşte onun ne kadar çabuk unutulduğunu, ne kadar kötü işlendiğini hepimiz biliyoruz. Doğal olarak da bu tür eleştiriler gelebiliyor. Ancak dediğim gibi dünya genelinde filmler bir projedir. Yan ürünleriyle beraber planlanır ve hizmete sunulur. Hemen bu noktada Amazon Prime'a geri dönüyorum. Neden buraya geldim? Amazon Prime'ın Güç Yüzükleri dizisiyle ilgili Weta Workshop ilk replikasını çıkarmaya hazırlanıyor bu arada. Yan ürünleri yavaş yavaş gelecek tabii ki. İlk sezonda hiçbir şeye dokunmadılar ancak ikinci sezonla beraber tahminim Weta'nın bazı şeyleri çıkaracak olması. Diyeceksiniz ki diziyle ilgili hiçbir detay konuşmadım. Ben tekrarlamakta büyük fayda görüyorum. Fragman on numara beş yıldızlı. Heyecanlandım. Temposu yeterliydi benim için. Karakterlerin görüntüsü iyiydi. Efektler güzeldi. Olan her şey doyurdu beni. Çok açık söyleyeyim. Tekrarlıyorum. Fantastik evren, fantastik kurgu fanı olarak baktım. Öyle bir dizi görmek isteyen biri olarak baktım. Sonuç bence gayet iyi. Ha, dizi başlar nasıl olur o zaman tekrar konuşuruz. Ancak fragmanı soruyorsanız bence fragman gayet başarılı diyor Smeagol'ın evi. iki bin altı. Evet, yani toparlarsak iki bin on altı ve son noktada kesin topluyorum. iki bin yirmi altı. Yeni film projesi dahil olan kadro, daha önceden büyük kredilere sahip olan bir kadro. İyi bir film tabii ki çıkar büyük ihtimalle, göreceğiz. Nasıl bir projelendirme, nasıl bir senaryolaştırma yapacaklar bilmiyorum. Ancak tek bir isteğim olabilirdi. Aslında biraz daha farklı hikayeler olan mesela Hurin, mesela Thranduil, hani Orofer'le beraber o e, Sauron'un kuşatmasına katılmaları, babasını kaybetmesi, aslında atılgan bir elf liderken nasıl içine kapandığı, daha sonra onun öyle hani kasvetli ve tedirgin yapısı nasıl ortaya çıktı, mesela bunlar da olabilirdi. Ki Lee Pace Thranduil karakterine çok iyi oturdu. Ama bilmiyorum, elbet bir fikirleri vardır diye düşünüyorum ve Smeagol karşımıza geliyor. O yüzden bir sorun yok. Amazon Prime'ın Güç Yüzükleri ikinci sezonu iç-, içinse biraz daha pozitifim. Neden? Çünkü gördüm, fragman gerçekten heyecanlandırdı. Böyle bol hareket, bol aksiyon, bol efekt, bol ne bileyim artık yani böyle bir sürü şey olacakmış gibi duruyor. E, Sauron sevdiğimiz karakterdir. Ortaya çıkması hoşumuza gider. Nasıl çıkacağını göreceğiz tabii ki. Ancak ben ikinci sezondan umutluyum diyorum ve Smeagol'ın evinde bu haftaki videonun sonuna gelirken neyi hatırlatıyorum? Videolarımızı beğenmeyi, videolarımızı izlemeyi, videolarımız için alarm kurmayı, kanalımızdan haber olmayan arkadaşlarınızı haberdar etmeyi ve bize üye yapmayı lütfen unutmayın diyorum. Smeagol evinden bir rica bu ve son olarak Smeagol'ın evi gelecek videoya kadar kendinize iyi bakın, iyi kalın, hoş kalın dostlar diyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.